Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün şililik aldık. Selçuklu Belediyesi 2. sınıfın 2. dönemine geçtiğimiz için şililik aldık.
Evet.
Evet, şivlilik ne demek biliyor musunuz?
Hadi daha doğrusu şililik Konya'ya özel bir şey. Yani içinde şeyler var.
Arkadaşlar bir şey yer söyle.
Yani
Bunun içinde bir şey yer var.
şivli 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 şişirmiş, erken kalkan pişirmiş.
Dur bakalım, oku bakalım.
İki çörek bir börek bize şililik gerek.
Güzel.
Evet, tam bir bayram havası olacak.
Aynı bayram gibi.
Evet, açın bakalım kutunuzda ne varmış.
Açalım mı? Biliyor musun Çağatay, bir keresinde ooo çok güzeller.
Oo.
Aa arkadaşlar bakın, ilk oruç hediyemin küçük versiyonu.
Aa, oyunlar da var. Bakayım. Evet, onu ütüyle yapıyorduk değil mi? Şekil verip.
Evet.
Başka ne var?
Yapıştırıcı var. Bir tane orijinal makas var.
Aa, makas var. Çok güzel.
Ya o benim olsun.
Başka?
Lütfen.
Hayır, senin makasın var hep.
Çikolata var. Bakayım.
Oo Çağatay, ben bunu sana hediye edeceğim.
Tamam.
Bak bu çikolata da çok güzel. Seviyorsunuz.
Evet, bundan var ki bunda bizden büyüğü var arkadaşlar.
Kek var. Hamur var. Sarı bir tane hamur.
Evet. Wow, yapıştırıcı.
Yapıştırıcı. Bence bu 404 değil. Bunu sen kullanabilirsin. Evet, şöyle bir karışık kuru yemişimiz var.
Ha, tamam. Oo, şu çok güzelmiş. Ben şunu alacağım.
Leblebi, üzüm.
Bakayım anne. Bak.
Bakabilir miyim? Aa, yapbozlu mu bu?
Bakalım. Yapbozlu. Ben bunu alıyorum.
Anahtarlık.
Çağatay hadi seçelim.
Çağatay bir göster ama neler aldın?
Bak. İlk önce şunları ben şunları alıyorum.
Bisküvit, eticini. Bu ne? Aç bakalım.
Hayır, şimdi açmayacağım.
Aç ama çekiyoruz. Bir de ne var? Şivlilik kitabım var.
Şunlar benim olsun Çağatay. Lütfen.
Dur bakalım neymiş bu?
Bunlar benim, onlar senin. Bak. Şunlar senin.
Aa, bu evet.
Şunlar bak.
Bak Metehan çok güzel.
Oo, çok güzel bir kitap. Hadi açalım arkadaşlar.
Hadi sıfır.
Ben şununla başlamak istiyorum.
Mandala.
Evet, hamur benim olsun.
Şöyle.
Hamur senin olmaz.
Toplama, çıkarma işlemleri var.
Neden? Ya hayır.
Birinci sınıflar için yazılar var.
Benim olsun. Ya hayır.
Dualar var. Çok güzel.
Ya benim olsun. Bak şunla da şu benim olacak.
Mandalalar gene.
O zaman bu da
Mandalalar çok güzel. Yaparsın değil mi Metehan?
yaparız.
Bak burada da ne? Hacı Yatmaz yapalım diyor. Yapalım onu da, olur mu?
Hadi ben açtım
Yaparız.
Çok güzelmiş.
diye.
Ben de bunu açtım.
Çağatay bakayım ne aldın?
Aa!
Ne çıktı bu kutunun içinden?
Oo!
Aa, çok güzel. Bak burada nasıl oynanacağı yazıyor.
Anne baksana benimkine.
Seninki? Evet. Yap bakalım.
Çok güzel.
Nerede?
Aa, çok güzelmiş.
Ne yapacağız?
Başka ne vardı? Bir de böyle bir kutu vardı.
Bir de benim şu var.
Crazy Rings. Bu neymiş? Create for. Bir de şöyle boyamız var.
Ya ben şunu.
Anne ya neden?
Bunda ne çıktı Metehan?
Ha?
Ya neden istiyorsun?
Bak bul tamamla.
Bak bul tamamla.
Ya neden?
Anneciğim onu aldı. Sen aç bakalım ne varmış onda. Bu nasıl bir şey?
Bak bul tamamla.
Çağatay?
Ben anlamadım.
Oo!
Yapıştırıcıya var.
Oo bu ne?
Aa, bu da öyle bir şey. Bak aa bu çok güzel. Bak bu şey neydi bunun adı? Bir dakika.
Aa!
Tangrama benziyor. Evet.
Bunlar çok güzeldi.
Bak böyle şekiller yapıyorsun Metehan.
Evet, şekiller yapabiliyorduk. Mesela ben yuvarlak yapacağım.
Bak buradaki şekilleri yap. Bak buradaki şekilleri.
O zaman ne yapalım? Hadi kuş yapalım.
Anne ben.
Kuş yapalım.
Nasıl?
Aa evet Çağatay, bak bunları buraya yapıştırıyorsun. Sonra da böyle bu şekilde bak sen de yapıyorsun.
Sonra kare.
Bak bu kartlara uyarak anladığım kadarıyla şunları da yapıştır anneciğim.
Kare nerede? Şuraya.
Güzel yapıştır ortala.
Kare de
Tamam.
Sonra bu şekillere bakarak sen de şeklini oluşturuyorsun.
şuraya. Şuraya.
Evet Metehan yapıyor. Çok güzel değil mi anneciğim?
Bekle.
Ne güzel böyle belediyemiz çalışıyor. Konya Selçuklu Belediyesi. Her sene böyle şirinlik yapıyorlar ve çocukları mutlu ediyorlar.
Anne, bu bir tek Konya'ya özel.
Evet, Konya'ya özel bir şey. Aynen. Oğlum ikinci sınıfın ikinci dönemine geçti. Çok mutluyuz. Değil mi?
Evet.
Hepinize tatiller günü olsun.
Ölürüm sana. İyi tatiller mi demek istiyorsun?
Hı?
Evet, iyi tatiller abi. Bilsem sınavımız da var. Onu da çalışmamız gerekiyor anneciğim.
Aynen, onu da çalışacağız.
İnşallah. Ara tatil kitabım var.
Bak.
Onu da çalış. Ay çok güzel oldu.
Anne sana. Ben şimdi bir de şunu açacağım. Şu benim çünkü.
Hı hı.
Çağatay, o ne Çağatay?
Yapıştırıyorum ben.
Aa, bak. Oo. Bakayım.
Kuş yaptın değil mi başka?
Oo.
O ne anneciğim? Onda ne varmış?
Ya işte hani vardı ya.
Kendi anahtarlığını tasarla. Aa evet, bunu sen ilk orucum hediyende almıştın.
Aynen.
Öyle bir şey ve ütüleyip buraya şekiller yapıyoruz.
Aslında bunu yapmamla şimdi bunu
İstediğin şeyi yapıyorsun. Sadece bu değil. Bunu örnek olarak vermişler. İstediğin şeyi oraya koyuyorsun. Ondan sonra ütülüyoruz.
Ve o eriyip birleşiyordu.
Bir robot yap.
Tamam ama yemekten sonra yap istersen onu.
Bence de. Bunları yemekten sonraya saklayalım.
Annem karıştırma, kutularına koy, tamam mı Çağatay?
Ama yemekten sonraya saklayalım. Gel.
Çok sevdik değil mi biz bunu? Geçen sene denk gelememiştik. Geçen sene bir de başvurmamız gerekiyordu. Ama bu sene başvurmaya gerek yok. Okullar tatile girerken karne aldıktan sonra bütün çocuklara bu kutuyu dağıtmışlar.
Anne bak, bende boyama var.
Evet.
Bu da çok güzel, çok hoşumuza gitti.
Okul açıldı, başladı dersler. Hocalarımın hepsi zaten bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç Enesler sakın.
<laughs> Şaşkın.
<laughs> Bu şeydi. Ama onunla biraz oynayacağım. Oynarız. Beraber de oynarız ya da çekeriz. Olur.
Siz niye yere oturdunuz bu arada?
Çünkü çok fazla şey var.
Evet, yemeğimizden sonra
Videoya geri dönüyoruz.
hem abur cuburlarınızdan yersiniz. Çikolata, kek, kuru yemiş.
Aynen.
Onlardan yersiniz.
Kurye.
Tamam mı?
Aha. Aa, aynısını yaptım. Bak.
Evet oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün oyunlarımı Aslı kutudan çıktığım oyunları oynuyorum. İlk hangisini oynayayım? Bunu mu oynayayım? Bunu mu?
Bunu oyna.
Arkayı mı?
Halkaları oyna.
Tamam. Hangi?
Yerde yap istersen.
Ne?
Yerde yap.
Tamam.
Hadi yap.
Ha, burada yaptım.
Orada mı yap? Ama diğerleriyle karışmasın. Onun için dedim. Hadi yap bir tane, göster arkadaşlarına nasıl oynanıyormuş.
Bunu bu ya.
Bu değil mi bu? Bu mu?
Evet. Bu galiba.
Böyle. Evet bak böyle kartlarımız var.
Bu.
Renklerine göre ve aşağı yukarı yapmışlar.
Evet, ben bunu aldım bunu.
Hadi yap bakalım. Onu yapacaksın.
Bakın.
Tamam.
Bunu yaptım şimdi.
Tamam.
Bu yeşil yeşilden biraz yukarıda yeşil.
Önce ne gelmiş? Yeşil. Evet. Hı hı. Sonra?
Kırmızı buraya oturuyor.
Evet.
Ay, ben bunu çıkarttım.
Neden annem?
Bunu çünkü şeyime takacağım.
Neyine? Çantana mı?
Hayır anne, hani kale şey yapacağız ya, onun şeyini takacağım.
Sürme. Hadi yap.
Anne bak
Ha, anladım. O ütüyle yapıştıracağımız şey.
Aha.
arkadaşlar, bu da yukarıda ya, ben bunu yukarıya koydum.
Evet. Sarı yukarıda.
Mavi de aşağıda.
Mavi de aşağıda. Evet, aynı şekli yaptık. Çok güzel bir oyunmuş. Tam da sana göre bir oyunmuş.
Evet.
Evet, halkalarını kaybetme. Kutusuna geri koy. Bu da aynı şekilde. Bu oyun da aynı şekilde.
Evet.
Bunu da mesela Çağatay bunun yapışkanlarını yapıştırdı. İlk önce dondurma geliyor. Sonra içecek, sonra hamburger, sonra pizza. O şekilde bunu da yerleştiriyoruz.
Şimdi ben bunu toplayayım.
Bu da güzel bir oyun.
Evet.
Metehan'ın oyunu da buradaydı. Yaptı.
Bir tane de hamurumuz, boyumuz. Onları da kaldıralım şimdi. Yemeğimizi yiyelim, tamam?
Duyun, bunu da çekelim ya.
Tamam, ondan da bir tane yap. Yemeğimiz soğuyana kadar ondan da bir tane yap o zaman. Yapacak mısın?
Yapacağım.
Hadi yap.
Birazdan da şu ütü şeyini çekelim.
Olur. Çöplerimizi alalım. Mutfakta mı yesek? Hı?
Olur, fark etmez.
Biraz soğusun.
Ya anne ben burada oturuyordum.
Tamam, nerede oturmak istersen anneciğim.
Evet, yaptım.
Evet, kutusunu koydum. Ya benim bir tane daha kutum vardı. Ve buradaymış.
<laughs> Şaşkın.
Yanlış koydum. Ya bir şey olmaz.
Bak anne, ben yaptım.
Tamam, güzel.
Arkadaşlar gelin, hangi kartı seçiyorum ben?
Hangisini seçiyorsun? Göster bakalım.
Bunu.
Tamam, onu yap.
Ama aynı göre bunu
Ya şöyle tutacaksın. Heh. Ne geliyor önce?
Ben ilk bir
Ne var önce, ne var?
Arda hamburger koydum.
Tamam, alttan başladın.
Ve bu hamburgerin üstüne içecek koydum.
İçecek, tamam. Biraz yamuk yapıştırmış olmuş olsun.
Ben de dostum.
Sonra?
Dondurma.
Dondurma. Sonra?
Sonra hamburgerin aslasına
Hı hı.
pizza.
Pizza. Çok güzel. Aferin sana.
Bir tane daha yapayım mı?
Hadi yap. Yemeğimiz soğuyana kadar yapabilirsin.
Bunu yaptım. Şimdi de bunu yaptım.
Tamam. Mete sen bunu al, buna göre yaparsın anneciğim. Nerede kutun?
Pizza buraya.
Hangisini yapıyorsun Çağatay?
Bunu yapıyorum.
Tamam. Hı hı.
Dondurmayı ayırıyoruz.
Tamam.
Şuraya koyuyoruz.
Hı hı. Haftaya Perşembe Metehan burada fener yakılacak. Eğlence olacak. Ertesi günde dolaşıp şivliliklerinizi alacaksınız.
Nasıl?
Yani böyle kim ne alırsa böyle şey olur, bisküvit olur, şeker olur.
Kuru yemiş tarzı böyle olabilir. Hediye olabilir. Bilmiyorum. Ben de bu sene ilk defa burada. Çünkü öğreneceğim, yaşayacağız birlikte. Tamam mı?
Anne oldu mu?
Bakayım.
Ya bu çok zor.
Yo, zor değil annem. Sen biraz yamuk yapıştırdığın için öyle oldu.
Hayır, bunu yaptım.
Tamam, yap hadi. Bu ne yapacakmış benim oğlum?
Şimdi sadece hamburger.
Şöyle şunları kenara alalım da karışmasın.
Yukarısı.
Evet.
Suya ya da hamburger. Evet, yaptım anne.
Aferin sana. Harikasın. Hadi bir bakalım yemeğimiz.
Hadi bay bay.
Bay bay Mete, bay bay.
Evet.
Ne yaptın anneciğim?
Bir robot yaptım.
Robot yaptın.
Tabii bunu abim yaptı. Ben yapmadım.
Onun kağıdı var ama biraz kalın geldi bence.
Evet.
Onun için biz kendi yağlı kağıdımızla yapacağız.
Koyalım.
Aynen.
Evet, aslında bizde yağlı kağıt vardı.
Şöyle.
O yüzden bunu koyalım.
Biraz çek bacağını anneciğim.
Tamam. Çok heyecanlı.
Hı. Tut şunu şöyle. Evet, çek şimdi elini. Elini çek. Olabilir.
Ben yapınca annem yapıyordu, ben yıkıyorum.
Evet.
Çünkü elim yanıyordu. Elim yanmıştı.
İyice bastır.
Bastırıyorum.
Yeter bu kadar.
Evet.
Merhaba herkese. Bugün
Alışveriş yapıyoruz Şivlilik için.
evet, Şivlilik. Konya'da Şivlilik denen bir adetimiz var. Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Şivlilik 3 ayların başlangıcıyla beraber 3 ayların ilk perşembesi, yani Regaip Kandili'nin olduğu gün Konya'da çocuklar sokak sokak böyle kapı kapı gezerek çocuklara ikramlarda bulunulur. İşte gofret, cips, çikolata tarzında ikramlıklarda bulunulur. Bunun tarihinden bahsetmek isterim. Konya'da eski zamanlarda bu adet genelde Konya'nın ilçelerinde de yoktur. Sadece Konya merkeze has bir adettir, gelenektir. Eskilerde dedelerimiz, atalarımız 3 ayların girişinde bu 3 ayların rahmet aylarının müjdelendiği için çocuk sevindirmelik kırık leblebi dediğimiz sarı leblebinin ikiye ayrılmış hali.
Evet.
Kırık leblebi dağıtırlarmış çocuklara. Daha sonra bu kırık leblebinin yanına işte akide şekerler ilave olmuş. Daha sonra gofret ilave olmuş. Ve günümüzde de tabii gıda çeşitliliği arttığı için şimdi yüzlerce çeşit çocuklara ikramlıklar çıktı.
Evet, şöyle gösterelim.
Evet ve şivlilik günü dediğimiz o 3 ayların ilk perşembesi Regaip Kandili'nden bir önceki günde akşamleyin de fener alaylarımız oluyor.
Bunlar fener alaylarıdır. İçine mum takılıyor. Mumu yakıp gökyüzüne bırakıyoruz ve gökyüzünde ışıl ışıl böyle bir şova dönüşüyor.
Evet, biz de bir tane aldık.
Evet, Metehan ve Çağatay kardeşlerimiz de yarın Fener alayına katılacaklar.
Evet.
Ve daha sonra da Perşembe günü Şivlilik toplamaya çıkacaklar.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Herkesin 3 ayları mübarek olsun.
İnşallah.
Sağlıkla, sıhhatle Ramazan'a kavuşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle biz de şivlilik için gofret aldık. Bu gofret ne kadardı?
Bu arada
Gofret 36 adet 46,95 efendim.
Evet, Eticin 60 adet.
Cino'nun 60'lı paketi 53,95 efendim.
53. Bu da yüzlü.
Evet, o da Toybox'un Lollipop'u yüzlüsü 109,95 efendim.
Evet.
O da Ülker'in Çokomeli 15'li paketi 16,95 fiyatı.
Evet, bu şekilde. Bunlar da fenerlerimiz.
Evet.
15 TL.
Şöyle figür haline geliyor. Bunun içine buraya mum takıyoruz.
Aynen.
Mumu yaktığımızda, bunu kapattığımızda bu şekilde gökyüzüne bıraktığımızda mumla beraber havalanıyor.
Hı hı. Çok da güzel bir görüntü olur.
Aynen.
Biz geçen sene denk gelememiştik. İstanbul'a gitmiştik.
Fener alayını mutlaka görmenizi ve çekmenizi tavsiye ederim.
İnşallah. Nerede yapıyorlar?
Mahallelerde hep böyle
Mahallelerde bu boş alanlarda.
Boş alanlarda.
mahallelerde boş alanlarda. Burada karşıdaki boş alanda toplanır muhtemelen.
Bizim herhalde marketin önünde olacak.
Hı hı, evet.
Geçen sene öyle olmuştu.
Evet.
Bakalım bu sene de inşallah denk geliriz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Hayırlı işler olsun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Hadi bakalım.
anne ben bunu yemek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün şililik için abur cubur aldık.
Evet, bunun içine mum koyacağız. Yakacağız bu mumyayı. Sonra bu havaya uçar.
Evet, Fener alayı olacak değil mi?
Evet, Fener alayı.
Yarın değil, öbür gün. Şivlilik için de bunları aldık.
Üçüncü
İnşallah yeter.
ayların Perşembe günlerinde Fener alayı yapılırmış ve onda bunların içine mum koyulurmuş.
Bakın böyle.
Evet.
Yani bu mumları şöyle koyulurmuş.
Sonra kapatacağız.
Sonra kapatıyorlarmış böyle.
Bunu yakıyoruz.
Sonra burayı bir iple ya da bir banka bağlıyormuşuz. Bu böyle
Havaya uçuyor değil mi?
havaya uçuyor.
Ne güzel olur değil mi Çağatay Metehan?
Aynı böyle hani balonlar olur ya böyle hava balonu gibi uçar.
Evet. Gökyüzü ışıl ışıl olacak. Çok güzel olacak.
Ya da bir kedi paraşütle inmiş gibi.
Ama
<laughs>
<laughs>
arkadaşlar dikkat edin. Birisi size balon verirse içinden bir şey çıkıp patlayabilir.
Evet, biz öyle havai fişek tarzında şeyleri ellemiyoruz.
Aynen.
Evet, bay bay yapalım.
Ve böyle ipli balonlar var ya, onlardan da var.
Bay bay.
Hı hı. Verin bakalım fenerlerinizi. Çağatay yamuk tutma annem.
Dur bak bakayım.
Ne yapacağız fenerlerimizi?
Bu yakacak bu.
İnşallah, hadi bakalım. <laughs> Ne diyorlar fener alayı?
Fener alayı, maymun suratlı.
<laughs> Erkeklere gelince?
Kızlar sarayı. Erkeklere gelince maymun suratlı.
Erkekler de tam tersini söylüyor. He?
Yo, onlar da aynısını söylüyor.
Öyle mi diyorlar?
Ben sizi camdan mı izlesem? Çok güzelmiş bu camdan manzaranız. Üşümeyiz.
<laughs> Soğukmuş değil mi? Hava soğuk.
Çağatay gördün mü? Erkeklerin arasından takılman lazım senin de.
Aa anne orada ya.
Bak annem, bak fenerlere.
Evet.
Ne buluruz biraz sonra.
Ay ne güzel.
Bunu uçuyorlar ha öyle.
Evet, bak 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 bak, herkes bırakıyor hayatım. Gördün mü ne güzel.
Daha sürer hayatım bitmez ama.
Şey.
İnşaat bahçesinde işte.
Evet, çok güzel uçuyorlar.
Anne, anne, ama bu sefer hemen bu yakarım. Çünkü işte hava kasma.
Nasıl uçuyor bak. Evet, orada eğlence de var hayatım bence.
İşte. Trafik var ama hayatım orada ya.
Anne.
Nasıl uçuyor, ne güzel uçuyorlar.
Adam kamera çekiyor ya da.
Evet.
Anne.
Annem.
Bilseydik erken gelirdik.
Bak.
Bilmiyordum, evet.
Arabayı şuraya çekip yürüyelim mi?
Olur. Daha uzak ama çok uzak.
Çok trafik var çünkü orada. Buradan gidelim bulursak bir yer.
Gördünüz mü bir sürü fener.
Evet.
Yeni uçanları çekelim. Ay bak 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 bak, ateş düştü. <laughs> Vallahi birisi kafasına düştüğünü düşünsene. Bak onun içi düştü.
Şivlilik. Şivlilik.
Bakalım neler topladınız.
Şivlilik. Oyuncak bile verdiler acaba.
Şiirilik. Hayırlı kandiller.
Sitenin yarısını dolaştık. Hayırlı kandiller.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, abime bundan verme diyor.
Sen de hayırlı kandiller de anneciğim. <laughs> Hadi gel.